Yapılır da tekrar birlikteyiz. Bir balerinin parmak uçlarında dans etmesi için yeteneğe ve çalışmayla birlikte özel bale ayakkabılarına ihtiyacı vardır. Bu ayakkabılar geleneksel teknikler ve modern malzemelerle nazikçe eşleştirilir. Ayakkabının dışını üç parça saten oluşturur. Her parça metal kalıp kullanılarak bir preste kesilir. Her seferde dört çift ayakkabıya yetecek kadar kumaş kesilir. Aynı zamanda dansçının ayağının tahriş olmaması için saf pamuktan astar da kesilir. Bu V şekilli parçalara vamp denir. Ayakkabının ön yarısı haline geleceklerdir. Terzi V şekilli parçaya çeyrek panel denilen başka iki saten parça ekleyerek uzatır. Ayakkabının arka yarısını bu parçalar oluşturacaktır. V'nin uçlarını dikerek topuk görüntüsü verir ve suni ipek kurdele ile orayı destekler. Ardından aynı kurdeleyi onu ikiye katlayarak büzgü ipi haline getiren makineye takar. Ayakkabının çevresini bu kurdeleyle teğeller. Bu yapılan işlem dansçının ayakkabıyı ayağına sıkıca geçirmesine imkan verir. Daha sonra saten saya tahta kalıba geçirilerek boyutu kontrol edilir. Vampın yüksekliğinin tam olarak üç milimetre olması kesinlikle çok önemlidir. Eğer biraz bile fazla olursa ayakkabı dansçının ayağını kesecektir. Ayakkabıcı pamuk astarı kalıbın altındaki iç tabana çiviler. İç taban destek olması amacıyla sert mukavvadan yapılmış ve esnekleşmesi için lastik yedirilmiştir. Fazlalıklar kesildikten sonra muntazam kıvrımlar yaparak astarı iç tabana yapıştırır. Tutkal kuruduktan sonra çivileri çıkartır ve fazlalık kıvrımları düzeltir, sonra da ayağı tahriş edebilecek yumruları ortadan kaldırır. Ayakkabının burnundaki sert bölüme yani parmak kutusuna sıra gelmiştir. Karton piyerden yapılır. Ancak karton ve zamk yerine kumaş ve zamk kullanılır. Reçine kaplı bir parça pamuğu suda yumuşatır ve üzerine yerleştirirler. Daha sonra macunlanmış iki parça telayı birbirinin arkasına gelecek şekilde pamuğun üzerine yapıştırır. Macunun su, kola ve sertleştiğinde yarı esnek duruma gelen kauçuk plastik karışımı reçineden yapılır. Bu çok önemlidir çünkü parmak kutusu dansçının bütün ağırlığını taşıyabilecek kadar sert olmalı ve aynı zamanda balerinin akıcı bir şekilde hareket etmesine olanak sağlayacak kadar da esnek olmalıdır.
Ve son kumaş katman saf pamuktandır. Parmak kutusunun ön tarafı platform olarak bilinen şekli alması için düzleştirilirken çekicin kirlenmemesi için naylonla sarılır. Ardından tamamen düz olması için mermer parçaların üzerine bastırılır. Platformun mükemmel derecede düz olması gerekir. Eğer olmazsa balerin devrilebilir. yirmi dört saat boyunca parmak kutusu kuruması için dinlendirilir ve sonra hemen kuruyan tutkal kullanılarak astar yapıştırılır. Fazlalıklar kesilir ve ardından astarın üzerine pileli kıvrımlar yapılarak saten yapıştırılır. Bu sefer daha hafif bir yapıştırıcı kullanırlar çünkü hemen kuruyan tutkal kumaş üzerinde leke bırakır. Ayakkabının alt tarafında boş kalmış bölgeye köpük dolgu yerleştirilir ve kuvvetli vinil yapıştırıcıyla üzeri kaplanır. Aynı yapıştırıcı tabanı yapıştırmak için de kullanılır ve sonra ikisinin de kuruması için bırakılır. yirmi dört saatin ardından doksan üç santigrat dereceye ayarlanmış ısıtıcıya koyulur. Yarım dakikalık bu işlem kurumuş yapıştırıcıyı tekrar harekete geçirir. Taban yerine yerleştirilir ve ayakkabının on beş saniye boyunca preslenerek tabanla bütünleşmesi sağlanır. Artık ayakkabıyı kalıptan çıkarabilirler. Taban doğru miktarda tutunma sağlayan süetten yapılmıştır. Kaymaz ve yine dansçının zeminde takılmadan süzülmesine imkan sağlar. Beyaz bir süet iç taban, balerinin ayağında tampon görevi görür ve parmaklarının üstünde dans ederken öne doğru kaymasını önler. Balerin artık hiç olmadığı kadar zariftir.